Sevgili günlük, bugün ne oldu, ne bitti? Önemli değil. Genel olarak hayattan bahsetmek istiyorum. Ama bu spesifik bir konuda olacak. Sanırım ben öfke kontrolü konusunda iyi değilim. Etrafımda olup biten her şey beni derinden sarsıyor ve artık kendim için bir şeyler yapmam gerektiğini fark ediyorum. Çünkü öfkelensem de, kızsam da, bağırsam da, sussam da pek bir şeyin değiştiği yok. O halde artık kendimi değiştirmenin vakti geldi. Kızdığım birçok şey var ama en başta yer alanlar anlayışsız, saygısız insanlar. Ve bir de adaletsizliğe hiç gelemiyorum. Birden parlamalarım sonucu kendimi yormakla kalmıyor. Bir de suçsuz insanlara da öfkemi yöneltmiş oluyorum ki malum en kızdığım konuların içinde adaletsizlik olduğuna göre bu pek de adil bir davranış olmuyor. O halde dedim kendi kendime, neden halletmeyeyim içimdeki bu sancıyı? Çünkü belli ki bir sancı var ve bu da bende öfke kontrolsüzlüğü yaratıyor. Mesela en sinirlendiğim yerlerden biridir trafik. Trafikte insanların ne kadar acımasız, düşüncesiz ve bencil olduklarına birebir şahit olabilirsin. Lakin ben de öyle olmuyor muyum? Onlara bana gösterdikleri tepkilerin aynılarını gösterirken güçlü değil de zayıf olmuyor muyum? Zaten onların zayıflıklarından şikayet etmiyor muyum? O halde neden onlara karşı ben, ben olamıyorum? Belki de ben de gaddar, bencil ve haksızdır. Haklı olduğunu düşündüğü yerde insan, haksızlık yapmaya kendinde hak buluyorsa ne kadar haklıdır? İçimdeki öfkenin kaynağı belki de korkudur dedim sonra. Kendimde yaşamaya izin vermediğim korkuların bir araya gelip bende öfke yaratması normal değil mi? Korkularımı yaşamama izin vermeyen bir toplumda büyümüş olmam bir bahane değil. Bunları fark ettikten sonra korkularıyla yüzleşmeli insan.
Çünkü herhangi bir duyguyla yüzleşmekte yalnız olacaksın. Tıpkı ibadette Tanrı'yla yalnız olman gibi. Tüm öğrendiklerini unutmalı insan. Ölmeli adeta ve yeni bir düşünceyi kendinde yaratmalı. Kendi zihni ve kendi duygularıyla. Kendiyle yüzleşmeli insan. Öfkesini içinde patlatan bir dış güç olmadığını fark etmeli. Çünkü içte, gerçek huzurda ve dengede olan biri dışta ne olursa olsun değişmez. Huzuru asla bozulmaz. Öfkenin kaynağı içinde, kendine karşı yargılayıcı bakan gözler olduğunu anlamalı insan. Kendi duygularına yargılamadan bakmalı. Çünkü ancak o zaman anlar kendini. Benim öfkemin kaynağı, yaşatmaya izin vermediğim korkularım. Dışta olan hiçbir şey ben izin vermediğim sürece ben de bu etkiyi yaşatamaz çünkü. Çünkü insan kendi dünyasının sınırları içinde görür ve yaşar hayatı. Ben kendi dünyamın sınırlarını adım adım tanıyacağım. Hap bilgi. Kim olduğunu öğrenmeye başlarsan, değişmeye çalışmasan bile dönüşüm çoktan başlamış demektir. Krishnamurti. Değişimde, dönüşümde ve sevgiyle kalın.